Merhaba, ben Aslı Yalçınkaya. Bugün e, ofis çalışanları için bir pilates akışı hazırladım. E, bunun için hiçbir ekipmana ihtiyacımız yok. Sadece oturduğumuz sandalye bizim için yeterli. E, sırtımızda biriken stresi atmak için ve e, bilgisayar başında bozulan duruşumuzu düzeltmek için çok güzel bir pilates programı hazırladım. E, ısınma ile başlamak istiyorum. Hazırsanız hadi başlayalım. Güzel nefes alıyorum. Nefesi verip omuzları çeviriyorum. Ben beş tekrar yapacağım. üç, dört, beş. Şimdi terse de yapacağım bunları. iki. Nefesle beraber yapıyorum. Nefesi asla unutmuyoruz. Son kez. Okey. İkinci ısınma hareketimi gösteriyorum. Omuzlarımı güzel çektim, çektim, çektim yukarı. Hop, bırakıyorum. Çektim, çektim, çektim. Bütün stresi çektim. Şimdi rahatla ve bırak. Hadi son bir kere daha. Çek, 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 çek. Ve bırak. Hemen e, kasılan e, boyun kaslarımız için de birkaç tane e, streç hareketi yapmak istiyorum. Elimle hemen başımı yanından tuttum. Yana doğru bastırıyorum. Elimi de sanki yerden birisi çekiyor, çekiyor. Omzumu iyice yere doğru düşürdüm. Burada bir birkaç saniye kalacağım. Hop, bıraktım ve ortaya döndüm. Şimdi diğer taraf için tuttum başımdan. Nefesi verip bastırıyorum, bastırıyorum. Yana doğru bastırdım, bastırdım, bastırdım. O boynum açıldı iyice. Hop, bıraktım. Ensemden tutuyorum iki elimle. Başımı göğsüme doğru bastırıyorum. Dirseklerimi de birazcık kapatıyorum. Bastırdım. Burada yine biraz birkaç saniye kalacağım. Nefesi alarak ortaya dönüyorum. Şimdi geriye doğru da bastıracağım. Nefes vererek yapıyorum. Ortaya geldim tekrar. Kolumun birini yukarı kaldırdım. Birisi yanda. Elimi tamamen serbest bırakıyorum. Yana eğiliyorum. Yana iyice eğildim, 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 eğildim. Burada yine birkaç saniye kalıyorum. Nefesi unutmayın. Nefes alarak ortaya döndüm. Şimdi nefes vererek diğer yana uzuyorum. Uza, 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 uza. Yine burada birkaç saniye kal ve en aşağı kadar inmeye çalış. Hop, kalktım. Bunu yan göstermek istiyorum. Ellerim yanda. Nefesimi aldım öncelikle. Nefes vererek gidebildiğim kadar geriye gidiyorum.
Şimdi buradan öne doğru eğileceğim. Eğil, tek tek eğiliyorum. Yavaş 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 yavaş. Karın içeride. Omurgam yavaş yavaş öne doğru eğiliyor. Ve inebildiğim son noktaya kadar inip biraz burada kalıyorum. Biraz burada bekliyorum. Şimdi nefes alarak omurgayı tek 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 yukarı kaldırıyorum. Isınmalarımız bu şekilde. Şimdi sandalyemizde otururken e, hareketleri tek tek göstermek istiyorum. Ellerimi dizlerime koydum. Buradan omurgamı dönebildiğim kadar sağa doğru çevireceğim. Nefes aldım. Nefesimi verirken bütün nefes bitene kadar orada kalacağım birkaç saniye boyunca. Tam omuz başıma görüyorum ve bakıyorum. Nefesimi bitirdim. Şimdi ortaya döndüm. Sola dönüyorum nefes vererek. Ortaya döndüm. Tekrar. Ortaya geldim. Son bir tekrar daha yapacağım. Ortadayım. Ayak tabanım yere basıyor. Bunu unutmayın. Şimdi omurgayı esnetecek ve rahatlatacak bir hareket daha yapmak istiyorum. Nefes aldım. Nefesi verirken göğsümü iyice açıyorum. Bel çukurumu iyice derinleştirdim. Nefes verirken öne doğru bükülüyorum. Omuzları içeri doğru aldım. Nefes alarak göğsümü açtım. Nefes vererek omurgamı iyice içeriye bükebildiğim kadar büktüm. Tekrar nefes alarak döndüm. Birkaç tekrar yapmak istiyorum. Nefes alarak göğsümü iyice açtım. Omurlar rahat. Tekrar. Son bir tekrar daha. Okey. Hemen bir diğer hareketle devam etmek istiyorum. Sol kolumu yukarı kaldırdım. Sağ kolum yanda. Nefes aldım öncelikle. Nefesi verirken gidebildiğim kadar yana doğru uzuyorum. Bütün nefes bitene kadar uzuyorum orada. Birkaç saniye bekliyorum. Nefes alarak ortaya geldim ve nefesimi vererek diğer yana uzuyorum.
Nefes çok önemli. Nefesi hiç unutmayalım. Şimdi bir daha diğer taraf. Ortaya geldim ve diğer taraf. Tekrar. Ve bir kez daha. Geldim, ortadayım. İyi miyiz? Şimdi bir diğer harekette devam etmek istiyorum. Ellerimi kaldırdım. Dirseklerim omuz hizama kadar geldi. Burada nefes alıyorum. Nefes verirken geriye doğru kürek kemiklerimi sıkıştırıyorum. Burada biriken bütün stres atalım. Nefes alarak döndüm. Nefes vererek geriye. on tekrar yapabilirsin burada. Karın içeride. Nefesi unutma. Tam dirseklerini açarken nefes verip sırtı sıkıştırıyorsun. Nefes alarak döndüm. Ve nefes vererek geriye sırtı sıkıştır. Son üç tekrar daha. Ve son kez. Hiç buradan e, bozmayalım. Buradan hemen diğer harekete geçiyorum. Dirseklerim doksan derece açık. Omuzlarımla yani aynı hizada. Nefes aldım. Nefes verip yukarıya. Omuzlara kadar dirsekleri indirdim. Buradan yukarıya. Sırtım çalışıyor burada. Sırtımdaki bütün stresi atıyorum. on tekrar yapacağım. Ee, ilk seferde on tekrarla başlayabilirsiniz ama gün geçtikçe bu tekrarları arttırabilirsiniz. Her gün yaptığında mutlaka e, çok güzel geri dönüşler al- alabiliriz. Son iki tekrar daha. Ve bıraktım. Devam ediyoruz. Kolumu uzattım. Avuç içimi dirseğime doğru bastırıyorum iyice. Kolumu götürebildiğim en geriye kadar götürüp orada esniyorum. Nefes vermeyi burada unutma. Biraz burada kalacağım. Geldim ve şimdi diğer kol.
Dönebildiğin kadar biraz dönüyorsun burada. Birkaç, birkaç tekrar yapacağım. Uzattım. Geldim, ortadayım ve diğer taraf. Şimdi diğer taraf. Nefes vermeyi unutmayalım. Son bir tekrar daha göstermek istiyorum. Okey. Kolumu yukarı kaldırdım. Dirseğimi büktüm. Elimle tutup dirseğimi geriye doğru bastırıyorum. Nefes vererek. Biraz burada kalacağım. Şimdi diğer kol. Kaldırdım. Dirseği büktüm ve elimle bastırıyorum aşağı doğru. Kalıyorum biraz burada. Bir tekrar daha göstereceğim. Tuttum. Bastırıyorum geriye doğru, bastırdım, bastırdım. Ve diğer taraf. Okey. Diğer bir hareketime geçiyorum. Kalça kemiklerimin üzerinde oturuyorum. Omurgam dik, göğsüm açık. Bunlara dikkat edelim. Nefes aldım. Nefes verirken sağ ayağımı yerden kaldırdım. Kalça hizama kadar neredeyse kaldırdım. Nefes alıp parmak ucumu değdirdim yere ve tekrar. Beş tekrar yapacağım. Nefes alarak değdirdim ve yukarı. Üç. Nefes alarak değdirdim. Dört. Ve son kez. Şimdi diğer bacakla göstermek istiyorum. Öncelikle nefes aldım, göğsüm açık. Nefes vererek kaldırdım, kaldırdım, kaldırdım. Tekrar yere değdirdim. Nefes vererek kaldırdım. Son iki tane daha yapacağım. Ve son kez. Diğer bir hareket daha göstermek istiyorum. Tam buradayım. Ellerimi serbest yana bıraktım. Ellerimle beraber eğilebildiğim kadar öne doğru omurgamı yuvarlıyorum, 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 yuvarlıyorum. Gidebildiğin son noktaya kadar git, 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 git. Biraz burada nefesle beraber kal.
Nefesini verirken tekrar oturma kemiklerine dön. Omuzlar yerine geldi. Göğsüm iyice açıldı. Nefes alarak tekrar aşağı doğru gidiyorum. Birkaç tekrar yapacağım bunu. Omurgamızı yuvarlıyoruz. Düz inmiyoruz. Birkaç saniye nefesle burada kaldım. Nefes vererek, vererek, vererek. Hop. Geldim, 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 geldim. Omuzlarımı yerine getirdim. Göğsümü iyice açtım. Bir tekrar daha yapacağım. Nefes alarak iniyorum, iniyorum. Omurgamı yuvarladım, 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 yuvarladım. Birkaç nefes burada kaldım. Nefes vererek geldim. İyi misiniz? Bana çok iyi geldi. Hareketlerimiz bu kadardı. Tabii ki bununla sınırlı değil aslında, çok fazla hareketlerimiz falan var ama bunları bile günlük rutinlerinize kattığınızda duruşunuz düzelecek. Dışarıdan gözle görülür şekilde düzelecek. Buna kesinlikle eminim. Bugünlük programımız bu kadardı. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sevgiler.